Hepinize selam gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir incelemeye daha karşınızdayım. Bugünkü misafirimiz POCOPHONE M3 olacak. Bundan önceki videoda biliyorsanız veya baktıysanız bilmiyorum. X3'ü incelemiştik. Bunda da M3'e bir giriş yapacağız. Neden almalısınız, neden almamalısınız? Aslında neden almalısınız videosu pek olmayacak, söyleyeyim ben. Yani hak vermediğim cihazları gömüyorum. Yani fiyatının hak etmediğini düşündüğüm cihazları ben gömüyorum. Çünkü kimse bana bir sponsor değil. Bana kimse bir telefonu göndermiyor. Kimse bana bir destek çıkmıyor yani. Ben kendi başıma videolarımı çekiyorum internet üzerinden. Özelliklerine bakarak gömüyorum veya övüyorum. Ben bu yoldan da şaşmayacağım. Bu şekilde zaten devam edeceğim. Hadi yavaştan istiyorsanız. Bu şekilde plastik bir çok fazla kendini belli eden bir görünümü var yani. Ben plastiğim diye resmen bağırıyor arkadaş. Bilmiyorum. Yani şu detaylardan daha rahat anlayabilirsiniz, şu köşelerinden falan. Bayağı ben plastiğim diye bağırıyor. Zaten plastik yani Poco'da mesela X3 de plastik ama bu çok fazla plastik derimsi olduğunu belli ediyor. Neyse. Bu arada ilk defa sizle beraber inceliyorum bunu. Yani ben gidip özelliklerine bakmadım. Birkaç tane özelliğini biliyordum önceden ama girip site detaylı bakmadım. Sizle beraber bakacağım. İlk önceki çarpan, gözüme çarpan şey fiyatı. Bu arada hatta şöyle yapacağım. Nerede? Böyle yapacağım ki niye bu cihazı almamalısınız dediğimi biraz daha iyi anlayın. Aralarında tamı tamına 150 liralık bir fark var. Yani 150 liralık farka değer mi? Hani ben 150 lira daha az vereyim, Poco M3 alayım, değer mi değmez mi? Bunlara şimdi biraz videoda değinelim. 6.63 inç'e 6.53 inç çok önemli değil yani. Bu aşağı yukarı ikisi de büyük bir ekrana sahip. Ekran gövde oranı %2 daha fazla. X3'ün belki %1.5 falan, %2 değil de. Neyse işte o kadar detayına girmiyorum. Biraz daha hafif. Neyse dur, buralardan bakmayalım. Burası get tüm özellikler çünkü. IPS LCD panele sahip ikisi de Full HD Plus. Ya bu şey 2402 2340'a bakmayın. Bu inçle biraz alakalı artan bir şey. Ya ikisi de aynı ekran görünümüne sahip. 395 ppi. İkisi de aynı paneli kullanıyor. Ama şurada mükemmel bir detay farkı var. 120 Hz'e 60 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı farkı var. Yani ben 150 lira daha fazla veririm, 120 Hz bir ekran tazeleme oranı alırım diyorsanız kesinlikle X3 çok daha mantıklı. Zaten ben son şeylerime değineceğim. Siz söyleyin. Detaylara değineceğim en son videonun en sonunda. O yüzden şimdi sadece özelliklerine bakıyorum. Gorilla Glass 5'e Gorilla Glass 3 kullanıyor. İki versiyon alanında bir fark var. Yani doğal olarak X3 NFC çok daha dayanıklı. Ekran gövde oranından zaten bahsetmiştik. Bataryası 5160 mAh, 6000 mAh. Poco M3'ün şey daha fazla, bataryası daha fazla ama hızlı şarj konusunda daha zayıf. Yani bu batarya evet daha büyük, daha çok dayanacaktır. Ama Doldurum açısında da tam tersi. İki kat neredeyse bir fark oluşacak. Yani iki kat daha hızlı X3 sizin bataryanızı doldururken burada tam tersi iki kat daha yavaş bir şekilde dolduracak bataryayı. Bunlar da önemli detaylar. Zaten 5160 mAh devasa bir batarya. 6000 çok küçük. En fazla şu an 7000 gördük, o da Samsung tarafında. 5160 mAh zaten sizin 2 gününüzü rahatlıkla götürür. Yani o yüzden bu kadar yani biraz kişisel tercih tabii. Ben bütün gün Instagram'da gezerim, oyun oynamam diyorsanız, benim bataryama dayansın diyorsanız 6000 mAh de mantıklı. Şimdi kameraya gelişelim. Ben bu arada M3'ün biraz kamera incelemelerine baktım. X3'ün de zaten biliyorum aşağı yukarı. X3'ün çok daha iyi bir kamerası var Poco M3'e göre. Yani fotoğraf çekimleri belirgin daha iyi. Yani netlik, kontrast açısından falan. X3 çok daha başarılı bir şekilde öne çıkarken M3 biraz daha geri kalıyor. Diyafram açıklığı 1.89'a 1.79. Zaten bak bir tanesi 4K çekim yaparken bir tanesi <laughs> 1080p 30 FPS, 4K'ya 30 FPS ki zaten 1080p 60 FPS'e çekebiliyor. Hiçbir şekilde dijital görüntü sabitleyici yok videoda, yani siz hareket ederken takır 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 sallanacak video çekerken kameranız, ama Poco'da böyle bir şey yok. 4K'da çekseniz dahi ekranınız sarsılmayacak hareket halinde düz net bir görüntü alacaksınız. O yüzden ya bu ekstra kamera detaylarını ben geçiyorum. Aşağı yukarı aynı. Ama ön kamerada 20 megapiksel 8 megapiksel. İkisi de 30 FPS çekiyor. Ama bunda da aynı şekilde dijital görüntü sabitleyici varken maalesef Poco'da bu özellik yok. Şimdi gene telefonun kalbine geldik. En can alıcı özelliği tarafına geldik. Bir tarafta Qualcomm'un Snapdragon 732G'si varken diğer tarafta Qualcomm'un Snapdragon 662'si var. Birisi orta segmentin en güçlü 3. işlemcisi, Snapdragon tarafında ikinci. Diğer tarafı da Snapdragon'un giriş işlemcisi. Yani artık 665 giriş değil mesela orta segment ama eski orta segment. Snapdragon 662 de yeni giriş segmenti denebilen bir işlemci. Zaten şurada görebilirsiniz 8 nanometre, 11 nanometre üretim süreci var. Yani nanometre üretim süreci olarak da Poco daha önde. Yani bu ne demek? Daha iyi bir batarya kullanımı, daha az ısınan bir telefon anlamına geliyor ki zaten Antutu puanı olarak da aralarında 99.000 yani 100 binlik bir puan farkı var. Bu da daha gayet bir devasa bir puan farkı. Bu oyunlarda kendini çok belirgin bir şekilde belli eder. X3 hiçbir şekilde bir oyunda kasmıyorken en yüksek grafiklerde Poco M3'ü en yüksek grafiklere çekmeye çalıştığınızda maalesef orada size güzel bir sonuç veremeyecek. 512 GB hafıza kartı desteği var. 256 hiçbirimiz zaten 512 GB gidip hafıza kartı takmıyoruz. Ben en fazla 128 taktım. Belki vardır ama o kadar fazla devasa gerek yok. Bir telefonu 256 taktınız. 64'te kendisi olsa 320 GB var. Zaten size bir telefon için hala fazla denecek kadar yüksek.
Gramaj olarak Poco M3 biraz daha hafif ama bu yani 15 gramı gidip elinizde zaten tartma gibi şansınız olmadığı için doğal olarak size aynı gelecektir. Kalınlığı bir tık daha ince Poco X3'ün. X'de plastik, kauçuk plastikmiş. Bu deri görünümlü. Dediğim gibi derimsiydi zaten. Çok belli ediyordu kendi plastik oldu. Bunun çerçevesi alüminyumken bunun gene çerçevesi plastik. Başka başka nelere değinelim? İkisi de Android 10, ikisi de aynı özellik şeylerle geliyor. Android 10'la, MIUI Poco ile MIUI 12 ile geliyorlar. Zaten Bluetooth versiyonu X3'ün garip bir şekilde 5.1 iken bunun 5.0. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Çok aralarında devasa bir fark tabii ki de yok. Ama yani yeni çıkan bir cihazın ben 5.1 ile çıkmasını beklerdim. İşte bir tarafta yine suya karşı dayanıklılık var. Bir tarafta yani toza karşı %100 dayanıklılık, suya karşı sadece sıçramalara karşı dayanıklılık var X3'te. M3'te ise hiçbiri yok. Bu şekilde SAR değerleri gene aşağı yukarı, yani ikisinin de radyasyon değerleri düşük. Parmak izi okuyucusu var. Bildirim ışığı LED bunda yok. İkisinin yan tarafta, yani parmağınızın artık bütün cihazlarda öyle gerçi. Yan tarafı okuttuğunuz zaman algılıyor. Bu şekilde. Yanlış yere gittik. <laughs> Yanlış yere gittik. Bir saniye. Tekrar ineceğim. F11'den çıkmamız gerekecek. Yanlış şey yaptım çünkü. Son değerlendirmelerimize tekrardan gelelim dostlar. Bu cihazı kesinlikle almayın. Bu fiyat hak etmiyor. Bu cihaz yurt dışında 100 dolar, 120 dolar arasında değişken bir fiyatı var. Bizde %50 vergilendirme olduğu için 2000 lira altındaki cihazlara bu cihazların fiyatları bu şekilde artıyor. Yani aralarında sadece 150 liralık bir fark var gördüğünüz gibi. Yani gidip bu fark için bu cihaza parayı vermeyin. Kendi paranızı kıymayın. Poco M3 kesinlikle alınmayacak bir cihaz. Parayı hak etmeyen bir cihaz. Burada biraz bir karşılaştırma videosu gibi oldu ama benim buradaki amacım karşılaştırma değildi. Sadece aralarında 150 liralık bir fark var bu cihazların. Gidip bu cihaza para vermeyin. Yani bu cihaz, yani bu 3000 liraya Poco X3 almasanız bile çok daha iyi cihazlar bulabileceğinize eminim. Ki zaten benim gene bunlarla ilgili videolarım var. Poco X3 NFC ile ilgili inceleme videom da var. Zaten yeni attım. 2021'de alınır mı diye. Gidip ona da bakabilirsiniz. Bu video bu şekildeydi. Bu cihaza para vermeyin. Tekrardan bunu söylüyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa aşağıda yanıtlamaktan kesinlikle hoşnut duyarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.